Burası Kipa'nın olduğu yer. Bu ara bir yol var.
Biliyorum.
Trafik hastanesinin başhekim falan şey yaptı. Yani bayağı bir
Yapacak bir şey yok abi. 2 günde kapatacağız, yapacağız yani.
Evet.
Ne kadar su oranın uzunluğu belli mi?
Bakayım ben.
Değerli Bornovalılar, günaydın. Altındağ Ziya Paşa Caddesi'ndeyiz. Burası Tuna ve Koşukavak mahallelerini birbirine bağlayan ana yol. Burada arkadaşlarımızın asfalt serim işlemi tamamlandı. Buranın daha öncesine dair çok şeyler söyleyebilirdik ama bu caddeye ismini veren büyük Türk şairi Ziya Paşa'nın da dediği gibi aynası iştir kişinin, lafa bakılmaz, şahsın görünür rütbeyi aklı eserinde.